O gelene kadar çılgınca şeyler yapıyorum. Bölüm on dörde hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepinizin o çok merak ettiği soruyu cevaplamak için metro istasyonuna geldim. Raylara atlarsak ne olur? <laughs> Şaka lan şaka, öyle bir şey yapmayacağım. Neden evden çıkıp yüz kilometre uzağa gitmeyeyim ki dedim. Ve İzmit'e gidiyorum. Yani hem biraz manidar. Bölüm on dört, kırk birinde tersi. Belki bölüm kırk birde de Bolu Dağı'na falan çıkarım. Böylece dengelemiş oluruz, ne bileyim. Metro bekliyorum şu an. Evet. Bazen kendimi upuzun bir tünelin içinde metroyla seyahat ederken hayal ediyorum. Bu seyahat hayatımızı simgeliyor ve tünelin içinde hızlı hızlı giden metro bir anlamda bana huzur veriyor. Çünkü bu hayat denen yolda karşılaştığımız zorlukları ne bileyim böyle geçişimi, hızlı hızlı onlardan uzaklaşışımı falan hatırlatıyor. Başka ne vardı? Bu çocuk nasıl yapıyor bunu? Nasıl siktir? Metro da geliyor. E, toparlamam lazım. Ee, <laughs> şey. Ee, <laughs> işte metro, tünel, işte metronun içinde rahat hissediyorum çünkü dışarıda tünel var ve çok kötü. Of, kapat ya. Ha, geliyorum. Bekle beni. Evet, perona geldim abi. Şimdi ne olacak? Bu kararı bir anda aldım biliyor musunuz? Böyle evde oturuyordum. Dedim ki neden İzmit'e gitmiyorum? <laughs> Yani gerçekten. Ama uzun zamandır da merak ediyorum ya. Hani acaba şu otobüse binsem ve bir anda gitsem ne olur? Ne var orada? Bu otobüs oraya nasıl gidiyor falan. Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Haritaya bak, o kadar eski ki. Yani M dört hattı Kartal'a kadar geliyor. Boğaziçi Köprüsü'nün adı hala Boğaziçi Köprüsü. İşte M yedi hala açılmamış ve Veysel Karani ile Elbeyköy arasında Yeşilpınar var. Çırçır yok. Ve M beş bile açılmamış lan. Sancaktepe'ye kadar gözüküyor. Halbuki Çekmeköy'e kadar açıldı bu. Değişik hissediyorum şu an.
Sonraki durak doksan beş Evler.
Bazen şu tepedeki ağaç gibi ben buradayım diye haykırmak istersin. Ee ben geldim buraya, ne oldu şimdi? Oha lan, <laughs> İstanbul dışında tramvay var mıymış? <laughs> Abi, <laughs> abi buraya neden seçim kazanmış gibi bir afiş koydunuz ki? Bu ne anasını? Az önce şurada otobüste gelirken bu parkı görmüştüm. İlginç bir yere benziyor. Adam kazandı. O gelene kadar çılgınca şeyler yapıyorum. Bölüm iki yüz seksen iki. Ay, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ee, savaştayız. Ee, düşman birliklerine karşı savaşacağız bugün. Ya Allah ya Bismillah. Vay, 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 vay. Ee, ne demek dönmüyor bu şey? Ne demek şimdi bu? Helal olsun lan. Vay anasını satayım. Tahmin edin bu tehlike sever arkadaşımız yapmaması gereken hangi şeyi yapacak? Doğru bildiniz. Ee, yani daha fazlasını gitmeye götürmeyemiyor ama bu da bir şey herhalde, değil mi? Siz şimdi buradan böyle yürüyerek geldiğimi düşünüyorsunuz ama hayır. Burada boşluk vardı ve bu boşluktan düşmeye gözüm çok korktu. O yüzden şuradan tırmanarak geldim. Ve şimdi buradan geri ineceğim. Hmm, evet, İzmit eğlenceli yermiş. Ben sevdim. Bakalım başka ne sürprizler bizi bekliyor. Boulder duvarı yapmışlar. Kafayı yiyeceğim ben. Şuraya bir baksanıza. Ne kadar sakin. Ne kadar huzurlu. Öyle değil mi? Köpekler bile mutlu anasını satayım. Baksana şuraya. <laughs> Burası muhteşem bir dere değil mi? Bak insanın içini açıyor. Şurada çok güzel bir tünel var mesela. O ne öyle? Ninja kaplumbağalar falan mı yaşıyor? Ben bu çiçekleri duvarda değil, yerde istiyorum. Yerde. Oğlum kastığımız duyarın hevesini bile kursağımızda bırakıyorlar ya. Allah'tan yerde dedik ha. Oha lan. Sapanca'ya otobüs varmış burada. Bu Sakarya'ya bile gidebilirmişim anasını satayım. O da başka bir bölümün konusu olsun bari.
Hayat bir yoldur ve nereden gideceğin senin elinde. İster karayolu, ister demiryolu. Ee, umarım çok kaybolmam burada ben. Yani inşallah. Abi bu kavşağa yaya geçidi koyacaksan neden ışık var? Işık varsa neden yaya geçidi koydun? <laughs> Neden? Abi burada ne vardı? Ne, ne oldu? Ne bu şimdi? Bu bölümün bir esprisi yok. O yüzden ne yapayım dedim. Şöyle yürüyen merdivenden çıkıp öbür taraftan geri ineceğim. Hadi biraz burada takılalım. Sanki hiç İstanbul'da A V M yokmuş gibi. Bu yürüyen merdiven olmayan A V M mi olur lan? Abi saniye varmış. Ha işte hayat. Evet, buraya gelmişken yemek yiyeyim dedim. Başka nerede A V M bulabilirim bilmiyorum o yüzden. Aha ötüyor lan. Oğlum bir yemek yiyip çıktım. Akşam olmuş lan. Ben daha eve döneceğim. <laughs> Üst geçide bak anasını satayım. Boğaz Köprüsü mübarek. Bir anda kendimi şöyle bir sahil yolunda buldum. Telefonun kamerası şu an nasıl görüyor bilmiyorum ama buradan çok güzel görünüyor. Evet, o gelene kadar çılgınca şeyler yapıyorum. Bölüm eksi bire hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz dağa çıkacağım. Evet, bu bir dağ. Yani doğru yerden bakarsan bu bir dağ. Bak ne kadar yüksek, gördün mü? <laughs> Ah, gayret çıkacağım. Yaptım. Şu an en tepedeyim, evet. Videonun bu kısmını sevdiğine gönder ve ona de ki güllere layıksın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. İnekleri kaşar üretir. Ya sen bana niye şimdi soğuk yapıyorsun ki? Ben sana o kadar insanca davrandım. Ya bu kadar sitem ediyorum ama hiç umurumda değilsin aslında, biliyor musun? Hiç umurumda değilsin. Hiç umurumda olmadın ya. Diye bağırır kaşarları Ali Baba'nın. Çıkmaz sokak. En azından manzara var. Yani şöyle. İşte dillere destan tarihi Mostar Köprüsü. İşte dillere destan tarihi Roma Hipodromu. Evet, çıkılacak bir dağ daha buldum arkadaşlar. Hadi çıkalım.
Hayır yapma. Hayır, çok büyük bu, çıkamıyorum. Buna kefilim arkadaşlar. Buraya geldim ve mutluluğu buldum. Ve maalesef yarın İstanbul'a dönüyorum. <laughs> Ya bakın neye ayar oldum biliyor musunuz? Az önceki o mutlu şehir yazısını çekebilmek için yarım saat falan bekledim ya. Lan insanların fotoğraf çekilmesi neden bu kadar uzun sürüyor? Hani bak annem de öyle. Yani alt tarafı bir tane çıkıt yapacaksın ve paylaşacaksın. Yok beğenmedim, yok bir daha çekelim, yok farklı pozda çekelim, yok şöyle, yok böyle. Ya abi bak üstümde pijama var, tamam mı? Ne güzel yatıyorum böyle. YouTube'da video falan izliyorum. Backrooms videoları falan izliyorum. De annem odaya dalıyor böyle. Diyor ki hadi fotoğraf çekelim. Bugün bilmem kimin doğum günü var. Neyse işte böyle pijamaları çıkar, üstünü giy bilmem ne, ayarla üstünü iki saat, bir de böyle şık giyinmek zorundasın, anladın mı? Kombin yapacak illa. Neyse işte kamera karşısında onun istediği pozu ver, fotoğrafı çek, ha bir de o beğenecek. Ya ben diyorum tamam bu güzel olmuş, yok ya güzel değil bu, bunu bir daha çekelim, bir daha çekelim, bir ya yarım saat bu. Ya bu kadar zor olmamalı bir tane fotoğraf çekmek. Profesyonel fotoğraf paylaşacak sanki. Facebook'ta fotoğraf paylaşacaksın alt üstü ya. Fotoğraf çekmek için bu kadar uğraşılmaz ya. Mesela tam burada bir yerde bir ekran görüntüsü alıp bunu thumbnail'e koyacağım, tamam mı? Hayır yapmayacağım. Heh, heh. Geldim sonunda. Ee, yani bu muydu? Bu kadarcık mıydı? Oh, bir de bu yolu geri inmek istemiyorum. O yüzden ben buradan direkt ineceğim böyle. Az önce Google'dan baktım. Ben bayağı yürümüşüm. <laughs> O yüzden geri dönüyorum. Ama macera daha bitmedi. Yolda gördüğüm şeylerle dalga geçmeye devam edeceğim. <gasps> Oh, siktir. Korumasız bir salıncak buldum. Ve üstelik boş. Ama bu şey sanki biraz dar ve sığamıyorum gibi. Bu zincirler şu anda sürtünme kuvveti, bir basınç uygulayarak kalçamı falan ağrıtıyor. Peki bu kimin umurunda? Çizgilere basma, çizgilere basma, çizgilere basma. O da ne? Bu şeyin ne olduğunu tahmin edebilir misiniz? Asla tahmin edemezsiniz. Bu şey aslında bir uçak motoru. Ve bu da bir uçak. Yani çok havalı bir alet değil mi bu? Hani anladın, havada gidiyor ya. Ben yine yürüyüş moduma geçtim arkadaşlar. Hızlı hızlı yürüyorum şu anda. İçimden bir ses bu köprüden geçmezsen çok şey kaybedersin diyor. Sokaklar ışıl ışıl, tepeler ışıl ışıl. Tam altımız ışıl ışıl. Her yer ışıl ışıl burada ya. Türkiye'deki elektriğin yüzde altmışını falan Kocaeli Belediyesi kullanıyor olsa gerek gerçekten. Dut tut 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 tut, trenlerin tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Bu ne abi? Kocaman bir elektrik bandı heykeli mi yaptınız? Bu traktörlerin <laughs> arkasında olur ya böyle, <laughs> ondan yapmışlar. Bence hoş. Yok bir dakika, bu gerçek galiba.
Siktir, bu heykel değil lan. Evet, maceramın geri kalanı boyunca bu tramvayın sonuna kadar yürüyeceğim abi. Çünkü merak ediyorum. Yani otogara gittiğini biliyorum da yani <laughs> nasıl yerlerden geçeceğiz onu merak ediyorum. Ve bu mavi ışık ne alaka ya? Bu fabrika bacasını niye renklendirirsin, niye ışıklandırırsın anlamadım yani. otuz üç mü? Yemin ediyorum aynı otobüsün sarısı var İstanbul'da. Giyim kentten okula gitmek için kullanıyorum. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. Abi burada tren varmış. Acaba öğrenci kaç para tutuyor dedim trenle. kırk dört lira dedi. <laughs> O yüzden otogara gidiyorum abi, otobüse bineceğim. Şu anda Bakırköy Büyükçekmece karışımı bir yere gelmiş gibi hissediyorum. Trene vermediğim on sekiz virgül yirmi beş lirayı BİM'den su ve atıştırmalık almak için kullanacağım. Evet, bu smoothie olduğunu iddia ettikleri şeyi denemek istiyordum ve o yüzden buna on bir yetmiş beş lira verdim. Bakalım nasılmış tadı. Bu arada bu cadde güzelmiş ya, baksanıza. Bakalım tadı nasılmış bunun. Kokusu güzel gibi. Bunun muzlusu güzeldi. Ama karpuzlusunu pek beğenmedim. Yani karpuz, çilek ve elma karışımı diyor ama <laughs> çileği unutmuşsunuz sanki ya. Karpuzlu sakız tadı geliyor. Birazcık da elma suyu tadı geliyor. Çileği alamadım pek. We'll meet again. Don't know where, don't know when. Oh, I know we will meet again some sunny day. Bu pek sunny değil ama olsun. Bir insan düşün, düt dürüt dürüt. Tramvay yolunu takip ediyor, düt düt düt. Neden bilmez, düt düt düt. Yönü bilmez, düt düt düt. Sadece takip ediyor, düt düt düt. Düt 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 düt. Şu ortamı görüyor musun? Şöyle bir daha şuralara falan bak. Hani resmen Turgut Özal Millet Caddesi'ne Kağıthane Cendere Caddesi'nin üstüne kopyala yapıştır yapmışlar da öyle bir cadde. Baksanıza şuna. Adam neden tramvayı takip ediyor? Neden? Bu adamın bir işi yok mu ki? Bari bir tane sevdiceği yüz verse buralara gelmezdi bu adam. Bari bir tane sevdiceği yüz verse buralara gelmezdi hiç.
Fanatikleri gördüğünüz anda hiç düşünmeyin. Arkanızı yavaşça dönün. Ve topuklayın. Şöyle kapılardan geçmek kendimi çok böyle yüce hissettiriyor. Ama asla Topkapı ya da Mevlana kapı gibi kapıların yerini tutmuyor yani. Yani şu arkamdaki kapıdan geçmek var. Bir de böyle kocaman Mevlana kapıdan geçmek var ya da Topkapı'dan falan. Çıktı ki karşıma. Yolu gösterecektim. Araba çıktı karşıma ya. Şöyle gösteremiyorum. Araba var önümde. Of, şöyle yola atlayayım bari. Klibi çekebilmek için kendimi tehlikeye atıyorum ama guess what? Bu bölüm zaten çılgınlık amaçlı. O yüzden bunda bir sıkıntı yok bence. Kim olduğumu bilmiyorum. Neden burada olduğumu da. Tek bildiğim şey tramvay yolunu takip etmem gerektiği. Sonunda başladığım yere gelmeyi başardım. Tebrik ediyorum kendimi derken ulan yine pavyonumsu bir köprü altı, bu ne ya? Şu Dragon City'deki on elmasa alınan gereksiz ağaç değil mi lan bu? Evet, burası artık tramvayın biraz olsun İzmit'ten uzaklaşıp E seksene doğru, yani otogara doğru ulaştığı kırılma noktası olsa gerek. Arkadaşlar baştan söylüyorum, bakın bu durağın isminin orijinali bu. Ama birisi şaka olsun diye böyle bir şey yapmış. Ulan bu tramvayda ne dolanıyormuş? Oradan böyle geldi, bu taraftan böyle geri döndü, bir daha dönüyor şimdi bu tarafa bir daha giriyor falan der. Arkadaşlar ben galiba bu tramvayın son durağına geldim. Yani otogar burası. Ulan şuradan haritayı gözlemeye çalışıyorum ve evet burası otogar galiba. Tam yeşille işaretli yer. Yani son durak burası. Yani içeri girip artık iki yüze binip geri dönebilirim eve. Ben otogara geldim de iki yüz nereden kalkıyor? <laughs> Abi burada durak murak var ama yani o iki yüz buradan kalkmıyordur herhalde. Bir peron bekliyorum, anladın mı? Böyle cafcaflı, hani sırf iki yüz için ayırtılmış böyle. Tabelada iki yüz yazıyor böyle. Özel bir muamele bekliyorum otobüsüm için lütfen. Bunun şurada otobüsler varmış lan. <laughs> Evet, burada uzun bir otobüs var. Lütfen bu olsun. Lütfen bu olsun. Ah be, evet buymuş. Bir yolculuğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tuzla'dayım ve beş yüz T bekliyorum.
Evet, otobüsüm gidiyor ve Levent'e geldim. Burada işte otuz altıda bekliyorum. Bunun üstüne daha ne söyleyebilirim ki? Yani bekliyorum işte. Hadi gel taş kağıt makas oynayalım. Ben kazandım. <laughs> Kazandığını mı düşünüyorsun? Bir saniye, bir dakika. Makas kağıdı keser mi? Keser. Makas makası keser mi? Bence keser yani, istese keser. Makas taşı keser mi? Azimli sıçan taşı bile deler. O yüzden makas da hayli hayli deler. Yani ben kazandım. Ya bu kırk bir A T'de bütün gün beklersin beklersin gelmez. Gecenin bir vakti hiç ihtiyacın olmadığı bir anda <laughs> ne işin var senin burada bu saatte? Evet, an itibariyle saat on ikiyi geçti. Yeni bir sokakta kalma videosu mu geliyor yoksa? otuz altı L gelecek mi? Detaylar birazdan. Geliyor gene Beşiktaş'ın bütün yükünü çeken otobüs. Bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Yine delirmemek için deli taklidi yaptığım bir videonun daha sonu demek oluyor bu. Ben yalnızca şunu söyleyebilirim. Eğer bu videoların devamının gelmemesini istiyorsanız <laughs> yalvarırım cevaplarıma mesaj at. Allah. Karıştırdım.